Alanya turizmi ne yazık ki önceki hareketliliğini pandemi nedeniyle kaybetti. Bu sezonda karamsarlığa bürünen Alanya esnafını heyecanlandıran gelişme Almanya'dan geldi. Alman tur operatörü sezona ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin girişleri kolaylaştırması ve Almanya'nın Türkiye'den dönenlere karantinayı kaldırmasının ardından Türkiye'de tatil yapmanın önünde engel kalmadığını belirten F T I'ın Genel Müdürü Ralf Schiller, Türkiye için beklediğimiz işareti aldık. Vaka sayıları Ege ve Akdeniz gibi popüler destinasyonlarda düşüyor. Yeni düzenlemeden önce bile artan Türkiye rezervasyon sayılarımız şimdi daha fazla artacak dedi. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Seli, Almanya haftalık yüz bin kişide görülen vaka sayısının iki yüzün altında olduğu bölgelere bir Temmuz'dan itibaren genel seyahat uyarısı kaldıracağını açıkladı. Bu ülkeler arasında Türkiye'de yer alıyor. Bizim açımızdan son derece sevindirici bir haber. Bu karar Orta ve Batı Avrupa'daki diğer kaynak pazarlarımız için de emsal teşkil edecektir. Umuyorum ki Rusya'da en kısa sürede benzer bir şekilde uçuş yasaklarını kaldırır dedi. Konuyla ilgili Alanya Posta T V'ye özel açıklamalarda bulunan Alanya Turizm Tanıtma Vakfı Başkan Yardımcısı Mehmet Dahaoğlu, Rus turizmciler özellikle Soçi'de denize girilecek yer kalmadı gerekçesiyle Türkiye başta olmak üzere alternatif destinasyonlara uçuşlara izin verilmesi çağrısında bulundu. Görüldüğü üzere Rusya'dan Türkiye'ye ciddi bir talep var. Pandemi kısıtlamalarından sıkılan halk, kısıtlamalar kalkar kalkmaz Türkiye'ye koşacak gibi duruyor. Antalya ve dahilindeki tatil beldelerinde Covid vaka sayılarının limitlerinin altında olması da turizmcilerin devlete baskı yapmasına yol açıyor dedi.